5. Bölüm. Sa'd bin Bekir kabilesi Mekke civarında şerefli ve cömert oluşuyla tanınmıştı. İnsanları iyi, havası ve suyu güzel, dilleri su katılmamış öz be öz Arapçaydı. Bu sebeple Mekke'nin seçkin aileleri yeni doğan çocuklarını Sa'd bin Bekir kabilesine gönderirlerdi. Çocuklar bu kabile kadınlarının sütleriyle beslenir, konuşmayı orada öğrenir, Mekke'de yetişen çocuklara göre daha gürbüz ve sıhhatli olurlardı. Kabile kadınları senede 2 defa Mekke'ye iner, soylu ailelerde doğan çocukları alarak kabilelerine dönerler. Onları emzirme karşılığında aldıkları ücret ve hediyelerle aile geçimine yardımcı olurlardı. Fil hadisesinden 3 ay kadar sonra kabile kadınları sabahın erken saatlerinde yola çıkmak üzere sözleştiler. Gidecekler, emzirme müddeti tamamlanan çocukları ailelerine teslim edecekler. Yeni yavrular alarak döneceklerdi. Bu sebeple erkence yola çıkma mecburiyeti vardı. Gün doğmadan birer ikişer gelenler yol başlarında toplandı. Kadınlı erkekli kalabalık bir grup teşkil ediyorlardı. Emzirilme müddeti tamamlanan çocuklar süt kardeşleriyle, arkadaşlarıyla vedalaştılar. Annelerine kavuşmanın sevinciyle arkadaşlarından ve kardeşlerinden ayrılmanın üzüntüsü bir araya gelmişti. Süt anneler varınca alacakları ücreti ve hediyeleri hesap etmekle beraber 2 yıl boyunca meme verdikleri yavrularından ayrılmanın ızdırabını hissediyorlardı. Belki bu ayrılık bir daha hiç görüşememe manasına devamlı bir ayrılık olacaktı. Halbuki bu anneler onların bin türlü eziyetini çekmiş, onların her derdiyle meşgul olmuş, tatlı uykularını onlar için feda etmiş, karanlık gecelerde uykulu seslerle onlara yanık ninniler söylemişlerdi. Güneşin doğmasına pek az bir zaman kalmıştı. "Yürüyün ey Beni Sa'd halkı, yoksa geç kalacaksınız" diyen bir ses duyuldu. Kısa bir vedalaşmadan sonra çocukların kimi annelerinin elinden tutarak, kimi kucakta ve omuzda, kimi eşeğin yahut devenin üzerine yerleştirilen bir heybenin karşılıklı iki gözünde olmak üzere yola çıkıldı.
Geç kalmayınız anneciğim. Bekliyoruz. Bizi unutma Şeybe. Yine görüşelim Hanzala. Hoşça kalın Fatıma gibi sesler yükseldi. Eller sallandı. Sallanan eller gözlerinde biriken yaşları kuruladı. Bir zaman gözler gidenlerin ardından baktı. Gidenlerden dönüp dönüp bakanlar oldu. Güneşin ilk ışınları vadileri aydınlatırken Sa'd bin Bekir kabilesinin evleri artık görünmüyordu. Kafile toz kaldırarak ilerlerken oldukça zayıf bir kır eşeğinin ağır aksak yürüyüşüne ayak uydurmaya mecbur olan bir aile gidenleri en arkadan takip ediyordu. Dakikalar ilerledikçe aradaki mesafe uzuyordu. "Halime, yürüt şu eşeği biraz" diye seslendi bir komşu. Halime zayıf ve yaşlı hayvana hafif yollu bir iki sopa indirdi. Fakat bu sopalar ona birkaç adımı hızlı attırabildi. Hayvan yeni bildiği gibi yürümeye başladı. Halime'nin arkadaşlarından geri kalmaya niyeti yoktu. Çünkü erken varan erken işini bitirirdi. Mekke'de Halime gelsin de çocuğumuzu ona verelim diye beklemiyorlardı. Vakitli varanlar istedikleri ailenin çocuklarını alır, yüksek bir ücret elde ederlerdi. Gecikenin çocuk bulamadan dönmesi ihtimali de vardı. Bugün bizim eşekte bir hal var Halime. Onun her günkü hali bu değil mi Haris? Zaten iyiden iyiye yaşlandı. Gitgide ağırlaşıyor. Ama her gün bu kadar değildi. Az çok yürüdüğü olurdu. Evet öyle, belki de hasta. Bu arada Haris ailesinin gerilerde kaldığını görenlerden durup bekleyenler oldu. Bugün pek arkada kaldınız Haris. Eşeği yürütemiyoruz. Böyle giderseniz çok geç varacaksınız. Öyle görünüyor. Daha sonra Haris elindeki sopayı eşeğin sırtına indirdi. İstersen öldür, keyfini hiç bozacağa benzemiyor, dedi. Yükünü hafifletmek lazımdı. Küçük yavruyu heybeden çıkartıp kucağına aldı. Haris de heybenin diğer gözündekileri yüklendi. Tek başına yürüyecek olan eşeğin artık şikayetçi olmaması gerekiyordu. Kaldı ki bir eşeğe göre sırtındaki yük var bile denemezdi. Yükün hafifletilmiş olması onda bir değişiklik yapmadı. Halime, bu eşek bizim başımıza bela olacak. Yetişemeyeceğiz. Herkes gidip istediği çocuğu alacak. Öyle görünüyor. Bak yine uzaklaştılar. Çok gerilerde kaldık. Onların da başka yapabileceği bir şeyleri yok. Bizim eşeği sırtlayıp götüremezler ya. Doğru söylüyorsun.
Bir de çocuk bulamadan geri dönersek, görsen o zamanki rezaletimizi. Halime eliyle göğsünü yokladı. Zaten bulsak da emzirecek süt yok diyecekti, vazgeçti. Ancak şayet bulurlarsa alınacak çocuğa daha şimdiden acımaya başlamıştı. Zavallı yavruyu doyurmadan alacağı ücreti düşündü. Ama ne yapabilirdi? Yağmuru kendi yağdıramaz, bereketi kendi saçamazdı. Mevsim oldukça kurak geçmiş, haftalar boyu yağmur yağmamıştı. Oldukça kıt olan yiyeceklerle Halime kendi karnını zor doyurmaktaydı. Bu sebeple memelerinde hafif bir ıslaklıktan ötede süt yoktu. Bu sütün kendi çocuğuna yetmediği belliydi. Bir de emzirmek üzere alacağı çocuk olunca iş daha da fena olacaktı. Ama geçimlerini devam ettirebilmek için alınacak ücrete de şiddetle muhtaçtılar. Bir develeri vardı. Sabah evden aç gidiyor, eve aç dönüyordu. Akşam olunca uğraşa didine bir deveden alınabilen sütü bir çocuk içince anca doyardı. Kupkuru memeler sağılırken lastik gibi uzuyor fakat alınan süt kabın dibini ancak dolduruyordu. Mekke'ye girdikleri zaman gelen arkadaşlarının çoğu işini bitirmişti. Her biri soylu ailelerden çocuklar bulmuşlardı. Üstelik havaların kurak gitmesi sebebiyle ücretler biraz yüksek bile tutulmuştu. Artık sıra alışverişe gelmişti. Geç kaldın Halime. Öyle oldu. Halime'nin canı sıkkındı. Derhal yola çıktı. Mahalleleri dolaşacak, emzirilecek çocuk arayacaktı. Oğlu Abdullah Haris'le beraber kalmıştı. Kabe'ye yöneldi. Rastladığına, buralarda emzirilecek çocuğu olan aileler var mı diye sora sora ilerliyordu. Kabe'nin gölgesinde oturan bir ihtiyarı gösterdiler. İşte Abdülmuttalip, torununa süt anne arıyor dediler. Halime Abdülmuttalib'e yaklaştı. Çocuk arıyorum, süt vermek için dedi. Hangi kabiledensin kızım? Sa'd bin Bekir kabilesindenim. Haris bin Abdullah Üzza'nın karısıyım. Peki, bir yetim yavru var. Onu sana vereceğim. Ümit ederim ki ondan hayır görürsün. Halime'nin yüzü değişti. Yetim mi? Evet, yetim. O halde ben başka bir çocuğa bakayım. Halime oradan ayrıldı. Yetim için ne kadar ücret verilebilirdi ki diye düşündü. Çocuğun karnını doyurmak için önce kendi karnını doyurması lazımdı. Boğazdan bir şey girmezse ne çıkardı süt olarak? Onlardan alabileceği ücret maksadı temin edemezdi.
Dolaştı. Mahalleler arasında gezdi. Çocukları var denilenlerin kapılarını çaldı. İlk çaldığı kapı açıldı. Zayıf, kara kuru bir kadına. "Emzirecek çocuk arıyorum. Çocuğunuzun olduğunu duydum," dedi. Kapıyı açan dudak büktü. "Başkasına vermek istiyoruz," dedi. Bir diğeri, "Yarım saat önce verdik çocuğumuzu," cevabıyla mukabele etti. Halime böylece birkaç kapı dolaştı. Zengin aileler çocuklarını vermek istemiyorlardı. Bir kısmı zaten vermişti. Fakirlerinkini de Halime almıyordu. Çaldığı son kapıyı açan kadın, "Senin çocuğun var mı?" dedi. "Var." "Sütün onu doyurabiliyor mu?" Halime cevap vermedi. Daha doğrusu evet doyuruyor diye yalan söylemekten utandı. Başını önüne eğdi ve uzaklaştı. Halime mağlup olmuştu. İlk rastladığı çocuğu yetimdir diye almamış, fakat daha sonra çaldığı kapılar hep yüzüne kapanmış, sanki o çocuğu hor görmenin intikamı alınırcasına dudak bükülmüş, sen kendi çocuğunu doyur, daha sonra başka çocuk ara denilmişti. Gidip kreşe bir güzel dövmeyi tasarladı. Bunun acısını ondan çıkarmak gerekirdi. Hızlı adımlarla kocasının bulunduğu yere doğru ilerlemeye başladı. Güneş sararmış, akşam vakti yaklaşmıştı. Haris bıraktığı yerde onu bekliyordu. Ne oldu? Bir yetimden başka çocuk yok. Olanları arkadaşlarım alıp gitmiş. Desene, bu yıl nasibimiz kıt. Öyle görünüyor. Fakirlerin ücret verecek hali yok. Zenginlerde çocuk kalmadı. Kalanlar da bana vermek istemediler. Halime bunları söylerken gözlerinin nemlendiği görülmekteydi. Halime'nin açıktan söyleyemediği, eğlendiler benimle sözünü bu gözlerden okumak mümkündü. Artık ya 6 ay sonrayı bekleyeceğiz yahut o yetimi alacağız. Sen ne düşünüyorsun ey Halime? Arkadaşlarımın her biri bir çocukla giderken onlardan geri kalmaya hiç razı olamıyorum. Ama bir yetim için verilecek pek az ücretle de ne yapabileceğimizi bilmiyorum. Karar veremedim. Ancak verdiğim bir başka karar var. Nedir? Şu kör olası eşeği, eşek sudan gelinceye kadar dövmek. Haris başını salladı. Eşeği dövünce hemen koşa koşa bir çocuk getirip vereceklerini bilsek beraberce döveriz. Halime düşündü. Yetim çocuk için ne vereceklerdi? Hiç sormadım dedi Halime. Yetim olduğunu duyunca kimi var ki versin diye ayrıldım. Tekrar düşünceye daldılar.
Eşek sağda solda bulduğu bir iki kırıntıyı midesine indirmeye çalışıyordu. Çabuk karar verelim Halime. Akşam olmak üzere. Sen ne düşünüyorsun ya Haris? Ben kesin bir söz söyleyemeyeceğim. Canın nasıl isterse öyle yap. O halde bu yetimi almama ne dersin? Çocuksuz gitmekten utanıyorum. Nasıl bilirsen öyle yap. Belki de bir yetimi alacağımızdan dolayı evimize bereket gelir. Halime artık sözü uzatmadı. Çünkü uzatacak kadar vakit kalmamıştı. Kalktı ve Kabe'ye doğru ilerlemeye başladı. Abdülmuttalip birbiri ardınca gelen kadınların hiçbirinin torununu emzirmeye razı olmamasından üzülmüştü. Her gelen onun yetim olduğunu öğrenince ayrılmış, ücret olarak ne verileceğini bile sorma ihtiyacını duymamışlardı. Belki bunda hayır vardır diyerek kendini teselli ediyordu. Aslında çocuğun yetim olduğunu söylemesine ihtiyaç yoktu. Fakat daha söze başlarken sanki öğretmişçesine çocuğun yetim olduğunu söyleyerek işe başlıyordu. İçinden gelen bir ses, yüce kudret sahibinin bu çocuğu ancak layık olan süt anneye vereceğini, ondan başkasının almasına engel olacağını haykırır gibiydi. Ücret meselesi hiç önemli değildi. Hiç kimse çıkıp da Abdülmuttalib'in süt anneye yeterli ücreti veremeyeceğini söyleyemezdi. Babası yoksa dedesi vardı. Bir yavrunun daha doğmadan babasından mahrum kalması kendisi için ayıp ve kusur sayılması doğru olmazdı. Kaldı ki bir çocuk olarak torunun hiçbir ayıbı yoktu. Bakanları hayran bırakacak, parmak ısırtacak kadar güzeldi. Dünyanın bütün dedeleri torunlarına göre bir sıraya konsa en başta, evet mutlaka en başta Mekke'nin hakimi, Kureyş'in reisi Abdülmuttalip bulunurdu. Bu bakımdan Abdülmuttalip'le aynı dereceyi paylaşacak hiçbir ferdin bulunması düşünülemezdi. Torununa baktıkça içinde ayrı bir sevgi doluyor. İçinden bir ses, bu çocuk benzeri görülmemiş büyük bir insan olacak diyordu. Ara sıra Abdülmuttalip, Kabe'nin duvarına sırtını dayayıp düşünüyor, gecesini gündüzüne katan, daha başka bir şey düşündürmez eden bu yavruyu bu kadar sevmenin sebebini arıyor, acaba ihtiyarlığın getirdiği bir irade zayıflığına mı kapılıyorum diyor, fakat bunu kabul edemiyordu. Çünkü daha geride oğullarından, kızlarından bir sürü torunu vardı. Küçüğü büyüğü vardı. Bir dede olarak onları sevmediği söylenemezdi. Ama Muhammed'e gelince ona olan sevgisini dillerin tarif etmesi mümkün değildi. Tıpkı bu yavrudaki güzelliği, tatlılığı, cana yakınlığı dillerin hatta gönüllerin tarif edemeyeceği gibi.
Onun yetim olduğunu inkar eden yok. Ancak analı babalı yavrulardan geri kalacağını, onlar için verilen ücret neyse en azından o kadarının da Muhammed'i için verilmeyeceğini kim söyleyebilir? Kim görmüş Abdülmuttalib'in cimri olduğunu? Her taraftan ovada insanları, dağ başlarında hayvanları doyurur diye şöhret bulmuş, sofrasından misafir eksik olmamış olan Abdülmuttalip, Muhammed'ini süt anne ücretini mi vermekten çekinecek? Ama gelen her kadının çocuğun yetim olduğunu öğrenir öğrenmez daha başka bir şey sormadan çekip gitmelerinde elbette bir hikmet vardı. İhtimal ki Yüce Allah bu kadınları yüce takdiri gereğince geri çeviriyor, Muhammed'ini layık olan süt annenin gelmesi için bekletiyordu. Ara sıra Abdülmuttalib'in gönlü Yüce Mevla'ya yöneliyor. Allah'ım, benim bu yetimime en şefkatli, en hayırlı süt anneyi gönder. Yaramaz olanı geri çevir diye niyaz ediyordu. Bu arada Halime'nin tekrar gelmekte olduğunu görünce içinde bir rahatlık oldu. Çocuk nerede? Abdülmuttalip gülümseyerek yerinden doğruldu. Benimle gel dedi. Halime Abdülmuttalib'in ardına düştü. Güzelce bir hanım. Hoş geldin babacığım, hoş geldin hanımım diyerek onları karşıladı. Halime eve girdiği zaman tatlı bir kokuyla karşılaştı. Bu çeşitten bir kokuyu hiç koklamış değildi. Kabilede her kadın koku sürünürdü. Fakat bu kokuyu ne Halime ne de kabilenin diğer kadınlarından biliyordu. Evin bir köşesinde emzirilmesi istenen yavru yatıyordu. Altına yeşil renkli bir ipek serilmiş, çocuk da beyaz renkli yün kumaşa sarılmıştı. Mışıl mışıl uyuyordu. Son derece güzeldi. Halime'nin içi sızladı. Melekler kadar güzel olan bu yavruyu emzirmek üzere annesinden almak, fakat onu doyuramamak, aç bırakmak. Acı bir şeydi bu. Evde kendi çocuğunun karnı yüzünü güldürecek derecede kaç defa doymuştu. Aylardır yalancı meme gibi oğlunun ağzına girip çıkan memeler onun gönlünü etti de bu yavruya mı geldi sıra? Daha şu yaşta dul kalan gencecik hanıma baktı. Sonra baba yüzü görmeden yetim kalan yavruya döndü. Tekrardan içi sızladı. Abdülmuttalip köşede sedire otururken, "Kızım, bu hanım Sa'd bin Bekir kabilesindendir. Adı Halime." Amine gelenin süt anne olduğunu anlamıştı.
Halime'nin fazla vakti yoktu. Uyumakta olan yavruyu kaldırmak üzere sarıldı. O zaman yavru uyandı ve Halime'ye baktı. Halime bu bakışların ta yüreğine işlediğini hissetti. Bir anda içini şefkat ve merhamet duygusu kaplayıverdi. Hiçbir şey vermeseler bile bu çocuğu almadan gidemezdi artık. Arkadaşlarının bu yavruyu görmeden gittiklerini hatırlayınca titredi. Onu gören bir süt annenin bırakıp gideceğini hiç kimse söyleyemezdi. Yanına oturdu. Yavaşça kucağına aldı. Kuru memelerini gül tomurcuğunu andıran dudaklara koymak üzere çıkardı. Sağ memesini ağzına verdi. Bir anda Halime şaşkına döndü. Göğsünde hafif bir sızı hissetti. Tatlı bir sızıydı bu. Sütün gelmekte olduğunu anlatan bir sızı. Gerçekten de yavru hemen emmeye başlamıştı. Halime göğsünün sütle dolacağına, hele böylesine dolacağına hiç ihtimal veremezdi. Kendisi gibi diğer kadınların da sütleri kıttı. Ara sıra dizlerine yatırdığı yavrusu bir zaman boş memelerle uğraşıp didindikten sonra yine de açlıktan ağlarken gözyaşlarıyla ona eşlik etmişti. Dünyaya getirdiği fakat karnını doyuramadığı yavrusu için bol bol yaş dökmüştü bu gözler. Ama şimdi bu memeler süt doluydu. Kucağındaki yavru süte hasret kalan bu memeden doya doya süt emiyordu. Bir miktar emdikten sonra çekti. Yavruyu kucağına çevirdi. Diğerini verdi fakat yavrunun dudakları kapandı ve almadı. Bir iki defa daha uğraştıysa da mümkün olmadı. Tekrar sağ göğsünü verdiği zaman aldı ve emmeye başladı. Daha fazla gecikmemeliydi. Artık ben gitmeliyim diyerek çocuk kucağında olduğu halde kalktı. Abdülmuttalip, "Alıyor musun yavrumu ey Halime?" "Alıyorum. Artık o benim yavrum." "Pekala. Yalnız şunu iyi biliniz ki yavrumuzun süt ücretini hiçbir ailenin vereceği ücretten aşağı tutmayız. Fazlasını vermeye gayret ederiz. Umulur ki yavrumun hürmetine evinize bereket yağacaktır. Yalnız senden ricamız yavrumu kendi çocuğun gibi hoş tutmandır." Halime Amine'ye baktı. Bir anne olarak yavrusundan ayrılmanın verdiği üzüntü onun yüzünden okunuyor, gönlünü dolduran kedere gözlerinden akan yaşlar eşlik ediyordu. Yavrusunu son bir defa kucaklayıp kokladıktan, gül yüzlerine tatlı birer öpücük kondurduktan sonra Halime'ye teslim ederken yavrum diye inledi.
Halime'nin de gözleri yaşarmıştı. Bu kadarcık yavrusundan, hem saçı bitmemiş yetim kalan bir tanesinden ayrılmak nasıl kolay olurdu? Bu anneyi teselli etme ihtiyacını duydu. Merak etme bacım. Ona kendi yavrum gibi bakacağım. Emin ol, dedi. Kapıdan çıkacağı sırada oturdu, Amine'ye baktı. O kokudan bana da biraz ver. Hangi kokudan? Bu yavruya çaldığın kokudan. Yemin ederim ki böyle bir kokuyu Sa'd bin Bekir kabilesi koklamamıştır. Ver ki onu orada da güzel güzel koklatayım. Amine gözlerine hücum eden bir iki damla yaşı saklamadı. Hafif, üzüntü dolu bir sesle. O benim yavrumun kendi kokusudur. Ona koku sürmeniz gerekmez, dedi. Daha sonra aylar boyu göremeyeceği yavrusunu tekrar kokladı. Haydi, sizi Allah'a emanet ettim, dedi. Aydınlığa Doğru isimli programımızın 5. bölümünü dinlediniz.